Evet, yeniden merhaba gençler. Geçen video dersimizde fiilimsilerin özelliklerini, fiilimsilerin çeşitlerini, fiilimsi eklerini öğrenmiştik. Bunu hatırlatmakta fayda gördüğüm için yinelemek istiyorum. Fiilimsiler üçe ayrılıyordu. İsim fiil, sıfat fiil, zarf fiil ekleri. İsim fiil ekleri ma, ışmak, sıfat fiil ekleri an, ası, mez, ar, dikecekmiş. Zarf fiil ekleri ulaçlar yani bağ fiiller, ken, alı, eli, madan, meden, ınca, ince, ıp, ip, up, üp, arak, erek, dıkça, dikçe, tıkça, tikçe, re, mas, casına, meksizin, e, e, mez, dığında ekleriydi arkadaşlar. Şimdi sözü fazla uzatmadan cümledeki fiilimsileri bulmak için ilk önce cümledeki yüklemi bulmalıyız gençler, değil mi? Yüklem ne demekti? Cümledeki işin, oluşun, hareketin bittiğini ifade eden söz ya da sözcük grubuna yahut cümledeki bir varlığın yahut durumun bulunup bulunmadığını bildiren söz ya da söz grubuna, sözcük grubuna ne diyorduk biz? Yüklem diyorduk. Cümlede fiilimsiyi bulmak için ilk önce cümlenin yüklemini bulmamız gerekiyor. Cümlenin yüklemi haricinde cümlede bulunan sözcüklerin mame olumsuzluk ekini alıp almadıklarına mutlaka dikkat etmeliyiz. Örneklere bakalım şimdi. Ahmet koşarak annesinin yanına gitti cümlesinde. Bu cümledeki işin, oluşun, hareketin bittiğini ifade eden söz gitti kelimesi değil mi? Fiil olan gitti kelimesi. Nedir? Cümlenin yüklemidir arkadaşlar. Şimdi ne dedim ben burada? Cümlenin yüklemi haricinde cümlede bulunan sözcüklerin mame olumsuzluk ekini alıp almadıklarına dikkat edeceğiz. Yüklem haricinde olan sözcüklerin mame eki alıp almadığına dikkat edeceğiz. Alırlarsa fiilimsidir, almazlarsa değildir arkadaşlar. Ahmet M. Bu sözcük mame ekinden birini almıyor. Koşarak düşünelim. Koşarak, koşmayarak. Demek ki bu kelime olumsuzluk eki ma'yı alabiliyor. Alıyor ve koşmayarak biçiminde yazılıyor arkadaşlar. Koşmak fiiline gelen arak geçen ders öğrendiğimiz gibi nedir? Ulaçtır. Yani zarf fiildir arkadaşlar. Koşmak fiili arak ekini alarak zarf olmuştur ve <clears throat> fiilimsi alan sözcük mame olumsuzluk ekini alır. Almazsa eğer sözcük, o sözcük fiilimsi değildir. Annesinin, annesinin m olmuyor. Yanında ma olmuyor. Diğer örneğimize bakalım. Ayşegül sessizce odadan çıktı cümlesinin yüklemi çıktı değil mi? Yüklemi çıktı. Bu arada yüklem neydi? Her zaman cümlenin temel yargısıydı. Ve yüklem fiilimsi alsa bile yan yargı olmazdı. Geçen dersimizden hatırlayalım bunları. Yüklem haricinde Ayşegül sessizce odadan kelimelerine mame olumsuzluk ekini getirebiliyor muyuz, getiremiyor muyuz? Ayşegül M. Bu kelimenin, bu sözcüğün olumsuz hali yok, almıyor değil mi? Sessizce M. Bu kelime mame ekinden birini almıyor. Odadan M olmuyor. Odadan ma. Yani bir sözcük mame olumsuzluk ekini alabiliyorsa ve fiilimsi eklerinden birini almışsa o kesin fiilimsidir arkadaşlar. Şimdi TEOG sınavında çıkan fiilimsi sorularından bazılarını sizlerle birlikte incelemek istiyorum. Birinci soruda diyor ki, zarf fiil görevinde kullanılan bir sözcük cümleye zaman anlamı da katabilir. Bu kurala uygun bir kullanım aşağıdaki cümlelerin hangisinde vardır? Evet, biz ne demiştik arkadaşlar zarf fiil konusunda zarf fiili anlatırken? Zarf fiil ilk önce fiil soylu sözcüklere gelen ken, alı, meden, ip, ince, arak, dıkça, dığında, maksızın, cesine, remez, a, ekleriyle oluşturulur demiştik. Zarf fiil ekleri cümleye durum veya zaman anlamı katabilir demiştik. Cümledeki fiile yani yükleme nasıl sorusunu sorarsak durum anlamını buluruz. Cümledeki yükleme ne zaman sorusunu sorarsak zaman anlamını bulmuş oluruz. Demek ki biz ne yapacağız arkadaşlar? İlk önce bu soruda cümlelerde yer alan fiilimsileri bulalım. Koşa koşa evin yolunu tuttu. Şimdi bulurken de yükleme ne zaman sorusunu soralım. Neden yükleme ne zaman sorusunu soruyoruz? Çünkü soru bizden ne istiyor? Bu kurala uygun bir kullanım vardır diyor. Kuralımız ne? Zarf fiil görevinde kullanılan bir sözcük cümleye zaman anlamı da katabilir. Ben zaman anlamını bulabilmek için yükleme ne zaman sorusunu sormak zorundayım. Koşa koşa evin yolunu tuttu. Ne zaman tuttu? Şimdi ne zaman diye sordum. Cevap alabiliyor muyum? Alamıyorum. Koşmak fiiline gelen a nedir burada? Zarf fiil ekidir ama zaman anlamını vermiyor bana. Durum anlamını veriyor. Değil mi? Ağaçların arasından geçip gitti. Ne zaman gitti? Ne zaman sorusunu soruyorum cümleye. Yükleme. Cevap alabiliyor muyuz? Hayır, alamıyoruz. Demek ki zaten bu cümlede geçip kelimesinde zarf fiili var. Zaman anlamı vermiyor, durum anlamı veriyor. Arkadaşını görünce, şurayı yanlış yazmışız. Arkadaşını görünce hızla yanına koştu. Şimdi soruyorum yükleme. Ne? Arkadaşını görünce hızla yanına koştu cümlesinde yükleme soruyorum. Ne zaman koştu? Ne zaman koştu? Arkadaşını görünce. Arkadaşını görünce cümlenin ögeleri konusunda zarf tümleci. Hatırlayalım.
Görmek fiiline gelen ünce eki zarf fiil ekidir ve yükleme sorduğum ne zaman sorusunun cevabı arkadaşını görünce oluyor. Demek ki bu cümlede görmek fiiline gelen ünce zarf fiil eki bana zaman anlamı katıyor. Demek ki cevabımız neymiş arkadaşlar? Normalde C'ymiş. D'yi de okuyalım ama. Usulca eğilerek karıncayı sudan çıkardı. Çıkardı yüklemine soruyorum. Ne zaman çıkardı? Cevap alabiliyor muyuz? Hayır. Ben yükleme ne zaman diye sorduğumda cevap alamıyorum. Peki cümlede fiilimsi var mı? Eğil erek. Değil mi? Eğilmek fiiline gelen erek eki ulaçtır, zarf fiildir ama cümlede zaman anlamı vermiyor. Durum anlamı veriyor. Çünkü yükleme sorduğum ne zaman sorusuna değil, nasıl sorusuna cevap veriyor. Nasıl çıkardı? Usulca eğilerek. Ne zaman çıkardı? Cevap vermiyor. Demek ki cevabımız C'ymiş. İkinci soruya bakalım şimdi gençler. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ecek, acak eki alan sözcük çekimli fiil görevinde kullanılmıştır? Çekimli fiil anlatmıştık ama yeniden hatırlayalım. Çekimli fiil ne demekti arkadaşlar? Fiil, kök ya da gövdesine kip eki geliyordu. Artı şahıs eki yani kişi eki geliyordu. Bir fiil kökü ya da gövdesi kip eki aldığında ve şahıs eki aldığında çekimli fiil oluyordu. Mesela sevdim. Şimdi bu kelimenin kökü nedir arkadaşlarım? Sevmek. Fiil köktür değil mi? Fiil kök. Fiil kökü şöyle gösterelim. Sevdim. Di bilinen geçmiş zaman eki, kip eki değil mi? Evet, kip eki altına yazalım. Peki soruyorum fiile, kim sevdi? Ben. Birinci tekil kişi eki. Yani şahıs eki. Evet, görmüş olduğunuz gibi sevmek fiilini çekimli fiil haline getirdik. Şimdi diyor ki ecek acak eki alan sözcük çekimli fiil görevinde kullanılmıştır. Geçenki dersimizde demiştik mez, ar, dik, ecek, miş ekleri, zarf fiil ekleri cümlenin yargısı olduğunda yani zaman bildirdiğinde fiilimsi olamaz demiştik. Çok sormuş buralarda oturulacak ev bulmak. Şimdi cümlelerdeki ilk önce fiilimsi eklerini bulalım. Oturulacak ev, acak. Haftaya bizi ziyarete gelecek. O çok sevdiğimiz şair. Gelecek. Şaşkınlıktan söyleyecek söz bulamadık. Şurada sevdiğimiz dik de var. Onun da altını çizelim. Şaşkınlıktan söyleyecek söz bulamadık. Söyleyecek ecek.
Gelecek yıl hep birlikte tatile gideriz. Gelecek, ecek. Şimdi bakalım arkadaşlar. Ecek, acak eki alan sözcük çekimli fiil görevinde kullanılmıştır. Yani zaman bildirecek bize. Çok zormuş buralarda oturulacak ev bulmak. Şimdi burada acak eki anası mezar dikecekmiş. Aklıma sıfat fiil ekleri geldi. Yalnız şunu hatırlayalım arkadaşlar. Sıfat fiil eki alan sözcük kendisinden sonra gelen ismi ya da isimleri niteliyordu değil mi? Yani eğer bu cümledeki acak eki A seçeneğindeki oturulacak kelimesine gelen acak eki sıfat fiil eki ise bu eki alan bu sözcük kendisinden sonra gelen ismi nitelemek zorunda. Çok zormuş buralarda oturulacak ev bulmak. Ev burada isimdir değil mi? İsimdir. Şimdi isme soru soruyorum. Nasıl ev veya hangi ev? Oturulacak ev. Oturulacak nedir? Sıfattır. Oturulacak kelimesi sıfattır. Demek ki bu sıfatın aldığı acak eki sıfat fiil ekidir. Sıfat fiil ekleri alan sözcükler kendinden sonra gelen ismi ya da isimleri nitelerler. Bu şekilde sağlama yapın arkadaşlar sorularda. Haftaya bizi ziyarete gelecek o çok sevdiğimiz şair. Şimdi soru benden ecek acak istiyor. Ama burada ben yine sevdiğimizin altını çizdim. Çünkü buradaki dik sıfat fiil eki doğru. Sıfat fiil eki. Yani bunu ayrıyeten belirtelim. Şimdi gelecek kelimesi. Şimdi baktığımda bu cümle devrik bir cümle. Değil mi arkadaşlar? A'daki de devrik bir cümleydi. Haftaya bizi ziyarete gelecek o çok sevdiğimiz şair cümlesinde gelmek fiiline gelen ecek bize gelecek zamanı bildiriyor. Değil mi? O zaman buradaki ecek nedir? Kip ekidir. Sıfat fiil eki değildir. Velev ki sıfat fiil eki dediniz. Eğer bu sıfat fiil eki olsaydı kendisinden sonra gelen bir ismi nitelemek zorunda değil miydi? Herhangi bir şekilde kendisinden sonra gelen ismi nitelemiyor gençler. Evet, demek ki cevabımız B'ymiş. C'yi de inceleyelim. Şaşkınlıktan söyleyecek söz bulamadık. Söylemek fiiline gelen söz, sözden söylemek ecek eki nedir? Sıfat fiil ekidir. Sıfat fiil eki almış olan söyleyecek sözü, söyleyecek kelimesi kendisinden sonra gelen söz ismini nitelemiştir. Dolayısıyla sıfat fiil ekidir. Gelecek yıl hep birlikte tatile gideriz cümlesinde gelmek fiiline gelen ecek eki sıfat fiil ekidir. Nereden hemen bu kanaate vardınız hocam derseniz bu eki alan sözcük, gelecek sözcüğü kendisinden sonra gelen yıl ismini nitelemiştir. Hangi yıl? Gelecek yıl. Gelecek kelimesi zaten sıfattır. Dolayısıyla buradaki ecek nedir? Sıfat fiil ekidir. Yani cevabımız Bursa'dır arkadaşlar.
Evet, bir soru daha. Aşağıdaki cümlelerde geçen fiilimsileri bulunuz. Gazete okumayı çok severdi. Şimdi ben demiştim ilk önce yüklemleri bulalım. Severdi yüklem. Yüklem haricinde mame olumsuzluk ekini alan alamayan sözcüklere bakalım. Gazete m, okumayı, okumamayı. Demek ki bu kelime olumsuzluk ekini alıyor. Demek ki bu kelimede bir iş var. Okumayı, okumak fiiline gelen ma isim fiil ekidir değil mi? Yani ad eylemdir. Okumak fiilini okuma ismi yapmıştır. Çok, çokma zaten olmaz. Bunu atıyoruz. Demek ki bir numaralı cümledeki fiilimsimiz isim fiilmiş. 2 numaralı cümlemize bakıyoruz. Söyleyecek sözleri kalmıştı gözlerime. Evet. Şimdi burada söyleyecek sözleri ecek eki sıfat fiil ekidir. Sıfat fiil ekidir. Neden? Bu eki alan söyleyecek sözcüğü kendisinden sonra gelen söz ismini nitelemiştir. Dolayısıyla sıfat fiil ekidir. Yani ortaçtır. Bir gülüşü vardı dünyalar kadar güzel cümlesinde. Şimdi bakalım bir gülüşü üş. Gülmek fiiline gelen üş vardı. Burada zaten olumsuzluk eki az alabilir. Fakat bu isimdir arkadaşlar. Dünyalar kadar güzel. Bunlar da alamıyor zaten. Sadece ne kaldı elime? Gülüşü kelimesi kaldı. Gülmek fiiline gelen üş nedir? İsim fiildir. Gülmek fiilini ne yapmıştır? İsim yapmıştır gençler. Evet, bu videomuzda da bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum gençler. Allah'a emanet olunuz. Görüşmek üzere.